Beş sayılı K H K'nin ek yirmi yedinci maddesine göre istihdam edilen idari hizmet sözleşmeli personel kadroyu istiyor. Bizleri de görün, bizleri de duyun diyorlar. Bunlar sosyal medya üzerinden bize ilettikleri mesajlar. Yine spor federasyonları işçileri, lütfen sesimizi duyun. altmış dört federasyon toplam beş yüz altı yüz çalışan olarak bizler de kadro istiyoruz. İşçi kadrosuna bizleri de dahil etmenizi rica ediyoruz. Yıllarca verdiğimiz emeklerin her seçimde acaba işten çıkarılacak mıyız korkusuyla yok olup gitmesini istemiyoruz. Bu nedenle biz spor federasyonlarında sözleşmeli olarak çalışanları da işçi kadrosuna dahil etmenizi rica ediyoruz. Yine üniversitede çalışan proje çalışanları bize mesaj göndermiş. Bizler bin dokuz yüz doksan yedi yılından itibaren üniversite bünyesinde devam eden bir projede çalışmaktayız. Sözleşmemiz altı yüz elli yedi sayılı kanunun dört B maddesi uyarınca akdedilmiştir. Projemiz otuz yıla yakın bir süredir devam etmekte olup on yıl ve on yıla yakın süre çalışan personelleri bulunmaktadır. Kamuda çalışan beş yüz yirmi bin sözleşmeli personelden dört yüz yirmi dört bininin kadroya